Vücudunuzu cehenneme yakıştırmayın, yapıştırmayın. Cennetin bir gül fidanı olmaya bak. Gerek bizzat haramlı tescilli olanlar, gerekse usul, uslup, yöntem bakımından haksız elde edilen şeyler, bir daha söylüyorum. Küllü lahmin enbetet hüssuhtu fennâru evlâ bih. Haramın beslediği vücut ateşe caz diye basılacak, caz diye basılacak. Haramın beslediği vücutlar ateşe caz diye basılacak. O ay anam diye bağıracak. Anası da beraber yedik yavrum diye yanında bağıracak. O zaman babam diye bağıracak. Üstten baban da zokayı yedi yavrum. Aynı sofradaydık, aynı sofrada. O da öyle diyecek.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى.